Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyamı tanı dünyamı göstereceğim, tanıtacağım. Ve mod paketlerimi göstereceğim. Şöyle giriyorum. Burada ilk önce ee, dur. Tamam. Dünya paketlerimi göstereceğim. Mod paketlerimi kullandım. Şöyle. Böyle. Davranış paketlerinde de bunlar var. Yani böyle mod paketleri. Oyuna girelim. Mod paketlerim böyle dediğim gibi. Biraz zor giriyor ama. Dur lan. Niye ben böyleyim? Bug oldu. Şu an şöyle göstereyim dünyamı. Bu kardeşimin evi. Yani göstereyim. Böyle bu arada böyle kamufle kapı vardı. O ne işe yarıyor? Şöyle göstereyim.
Burada bir kapı olduğunu göstermiyor ve gizli bir şekilde böyle açılabiliyor. Tabi buranın pek bir gizliliği kalmadı. Onun ardında benim evim. A. Çık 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 çık. Heh. Benim evim böyle. Burada benim arkadaşım var. Burada bir teras var. Burada böyle hem bilim odası karışık, kitaplıklar, büyüler. Tabii çok iyi bir büyü vermiyor. Söylenemez iyi verdi. Onun için kitaplık için zaten deri toplamaya falan da çıktım. Onun dışında şöyle. Peki şurada bir asansör var. Bunu size bir göstereyim. Eskiler bilir. Şu asansörü böyle bir çıkayım. Burada eklediğim çerçeve modu sayesinde böyle gösteriyor. Burada odunlar. Böyle. Tabi tek değil. Böyle daha gidiyor da. Fakat ben şurada kaldım işte. Tabi daha da dolduracağım. Yani şu an çok bir, bir şeyim yok. Bu arada böyle büyülerim var. Bunu ayırdım. Çünkü bunu basacağım elmas baltamam. Böyle bir dünya. Açıkçası kasıldık. Tabi bunu gerçekteki kaç gün yaptım? Kaç günde yaptım denilirse orası karışır. Oyundaki yüz kırkıncı gün. Onu da siz düşünün artık. Yani gerçekteki bir hafta arkadaşlar. Bir de hafta sonları oynadım. Bu evi de yani şu, ben şu modu bir kaldıracağım. <laughs> Cidden indirmeyin bakın. Burada bir paket kaynadı. Ee, o yüzden bu paketlerden bir tanesi de şu. Şu.
Dur def kaldır. Şimdi fanım yani eskiden Action Stuff vardı. Bilenler bilir. Tabii ben oynadım. Böyle yani bir iki yıl öncesinde falan vardı. Bir iki yıl öncesinde. Action Stuff modu gerçekten mükemmel. Güzel bir şey. Güzel bir mod. Yani açıkçası şimdi parayla indiriyorlar. Ya da Google'dan değişik bir şekilde indiriyorlar. Tabii şu an bakmadım. Cidden ben o modu çok beğeniyordum. Nedense kaldırılmış, paralı olmuş. Onun dışında böyle değişik play, e, player animations gibi ya da değişik değişik daha modlar var da. Bence kesin şu mod yüzünden oğlum karaktere ne oldu? Yani eğer yani şey yaparsam ya bir yürü git kardeşim. Cidden hiç gözükmüyor. Ha bakın şimdi şey derseniz sen nasıl indiremiyorsun falan, orasına karışmayın. Şimdi yani bir şey yani şöyle ben aslında yani böyle şey modları seviyorum. Yani böyle bir tane mod ekledim fakat bu da bir işe yaramıyor. Bunu da kapatacağım. Çünkü bu da hiçbir şey yaramıyor. Cidden yani böyle modlar var ama şu Action Stuff, Player animasyon, bir de şu funny bir şey animasyon vardı, daha demin kaldırdım. İsmini unuttum. Böyle üç tane animasyon çeşidi var. Bence ilk birincisi şey Action Stuff, ikincisi Player animasyon, üçüncüsü ise şimdi indirdiğim ve sildiğim. Oynayanlar onunla şey yapanlar cidden var. Fakat ben nedense heh, yani karakterim bozuk. Yani nedenini bilmiyorum. Zaten A plus modu indirdim, bu en son yirmide gösterdiğim. Tabi bu da işe yarıyor karakter animasyonu olarak. Hayvanlarda işe yarıyor mu pek incelemedim ama. Köylülerdedir falan, bendedir karaktere. Bakarsanız yani şeyden daha iyi.
Yürüyüş haline bakarsanız. Böyle. Animasyon olarak güzel, tatlı fakat sade. Çok çok sade. Onun dışında böyle yani kılıç animasyonu falan hiçbir şekilde yok. Bu bunun için böyle köylerde falan biraz animasyon var. Çok az. Yani ayaklarına ba- bakarsanız. Yani öyle. Bu arada diyeceğim ikinci şey olarak da yani neden YouTube'a video atmıyorum? Niye artık bırakmış gibi bir şey miyim? Çünkü yani cidden uzun süredir atmıyorum. İstemediğimden midir falan filan desem hiçbir fikrim yok arkadaşlar. PlayStation'a uzun süredir bakmıyorum. Hele ki Minecraft. Uzun süredir oynamıyorum. Ki neden oynamıyorum? Çünkü yani artık şey yani bu klavye mouse'u da bağladıktan sonra yani PlayStation niyetini çok güzel alıyor. Modlar falan ekleyebiliyorum. Bu yüzden daha da oyun daha da çok sarıyor. Etki veriyor. Ve kamera açısından böyle daha da güzel oluyor. Ta ki yeni bir kasa alana kadar, yeni bir e, kamera alana kadar ben böyle çekmeye yani çok da güzel bir şekilde çekebilirim. Onun dışında video atmamamın sebebi şu. Aslında video çekmek istiyorum. Fakat ne yapsam ne etsem hiçbir fikrim yok. Ben bu dünyaya başladığımda artık bırakmamaya söz verdim gibi bir şey. Yani hiçbir şekilde çıkmıyorum. Dünyaya bağlandım artık. Bu yüzden yani yeni bir dünya oluşturup video çekip başlasam diyorum fakat bir yerde bırakacağım gibi hissediyorum. Bu yüzden girmiyorum ve bu dünyada da artık kasılabildiğim kadar biraz da olsun kasılabildim. Yani o yüzden bundan devam ederim. Ara ara belki videolar çekerim. Baktım yani bu videonun altına yorum yaparlar belki. Yani zaten hiçbir videomun altına yorum da gelmiyor, cevap da gelmiyor, like da çok az geliyor. İzlenme de az. Bu yüzden bilmiyorum. Yani fakat yani cidden deseler böyle, yani bu dünyadan devam da edebilirsin, çek yine de falan derlerse yani bu dünyaya da artık bu dünyadan da video atabilirim.
Tabi ilerleyen zamanlarda daha da iyi modlar ekleyeceğim. Çünkü cidden yani şu bulutlar falan çok kötü duruyor. Şu bulut modu gibi bir şey ekleyebilirim. Onun dışında animasyon modlarına biraz da olsun bakacağım. Yani ondan sonra daha nelere bakabilirim. Heh, bir de şöyle kılıç savurmadır mavurmadır falan. Hold My Items diye bir mod var. Aslında M C Pedal'dan baktım. Mod gözükmüyor. M C Pedal'da yok, Addons'da yok. Ne bileyim değişik değişik şeylere baktım yok. Sonra baktım adamlar zaten Google'dan bir siteye girip indiriyorlar ya da link girip indiriyorlar. Ben dedim hiç uğraşamayacağım. Yani daha da küçük böyle iyi olabilir bir şekilde modlara bakmaya çalışacağım. Çünkü cidden hem gerek yok hem de zaten çok pek bir işlevini göreceğini de sanmıyorum. Bu dünyayı ben yani bayağı bir kasacağım, kasılacağım. Yani ee, öyle. Hatta belki bu dünyaya oyuncu alımı falan da yaparsam diye gösteriyorum. Burada anayasalarım var benim. Anayasa kitapları yazmaya da devam edeceğim. Bu anayasa bir. Burada görüyorsunuz. Durdurup okursunuz. Şurada gözüküyor. Bu anayasa. Bu ikinci. Burası böyle. Burası da böyle. Değişik değişik kurallar var. Her şey ortaktır. Birisini öldürürsen falan. Cezalar şey yani böyle ağır cezalar. Yani şimdi okursam biraz kötü olur. Kitabın içinde yazıyor. Yani şu an videoyu izleyip de okuyan olur. Dünyaya girince okuyan olur. Değişik şeyler olabilir. Anayasayı da yani görün. YouTube'da, bu YouTube'dan videoya bakıp da girenler olursa ki eğer bu anayasaya uyarsa, he baktık ceza oldu tabi, yani hapis cezası var, ne bileyim söyleyemem fakat yani şöyle diyeyim, K ile başlıyor, E ile bitiyor. K ile başlıyor, P ile bitiyor. Yani zaten anayasayı gösterdiğimde okumuşsunuzdur. Öyle öyle cezalar vardı. Mesela yirmi hapis cezası alan oyundan atılıyor. yirmi ve yirmiden fazla alanlar oyundan atılıyor arkadaşlar. Anayasa kurallarını da ben koyuyorum. Çünkü admin benim. Yani açıkçası bu adminlik işini de ben pek çok, yani belki baktım yapamam, belki sevmezler dünyadakilerde. Saygım var. Geliriz kağıda, kağıt değil de kitaba yazarız böyle. Yani herkese bir kağıt verilir. Kendisi dışında herkes birine oy verir. En çok oy alan kişi yeni kuralları belirleyen yeni başkan gibi bir şey olabilir. Böyle şeyler de yapabilirim. Tabi açıkçası yani gelirler mi onu da bilmiyorum yani yeni kişiler ekleyebilir miyim? Yeni kişiler gelir mi? Gelmek ister mi? Katılmak ister mi? Oynamak ister mi? Dünyada belki yeni dünya açmak ister mi? Gibi birçok problem de var. Şuna bak. üç piksel. Neyse bu kadar. Yani gelmek isteyen varsa söylesin. Yorumlara açığım. Gelsinler beraber oynayalım. Onlarla birlikte videoları çekelim. Gelsinler yani. Çünkü bu dünyada kardeşim ve ben takılıyorum sadece. Yani böyle bir üç kişi kapasitem var. üç kişi alabilirim dünyaya. üç kişi gelmek isterse gelsin. Dünyada beraber kasılırız, beraber oynarız, beraber videolar çekeriz, beraber sohbet ederiz, başkanlık seçeriz, köyümüze yeni şeyler yaparız, getiririz, evinde yardımcı olurum, o da bana yardımcı olur gibi şeyler, birçokça şeyler yapabiliriz. Yaşımda dalga geçenler olursa hiç alınmam, fakat kötü yorumlara kapanığım. Yani biraz açıkçası. O yüzden yani yazmasanız benim için çok güzel olur. O zaman görüşürüz.